Instagram'dan gelen bir soruyu ben hemen paylaşmak istiyorum. Diyor ki çok yalnız hissediyorum, çok bunalıyorum ve bu durumu düşünüp duruyorum. Bu kadar sıkkınlık insanı günaha sokar mı? Ben bu <clears throat> Instagram sorusunu hatırlıyorum. Bazen Instagram'a giriyorum, soruları tarıyorum. <laughs> Eğer cevap vereceğim kısa bir şey varsa cevaplandırıyorum. Bu beyefendiyi hatırlıyorum. Eşi de var, evli olan bir kişi herhalde. Ama böyle bir bunalım geçiriyormuş. Benim tavsiyem ona şu oldu. Namazını kıl, ibadetini yap, abdestini al, Kur'an-ı Kerim'i oku ve Kur'an-ı Kerim'i dinle. Hatta bir isim bile verdim. Mekke imamı, Kabe imamı Mahir'i dinle dedim. Ben dinliyorum çünkü. İki, Abdülbasit Abdüssamed'i dinle. Mısırlı büyük bir okuyucuydu ve vefat etti. Veya Türkiye'mizin okuyucularından birinin İsmail Coşar Hoca vardı. Diğer hocalarımız vardı. Allah selamet versin. Onlardan herhangi birisinin kıraatini dinleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. İçinizi rahatlatır, bunalımınızın azalmasına sebep olur. Sizi bunaltacak şeylerden başka şeylere yoğunlaşmaya çalışınız. Herkesin sıkıldığı bir an olabilir, bunaldığı bir an olabilir, herkesin takıldığı bir an olabilir. Bu gibi hallerde kendinizi rahatlatacak olan şeylere müracaat etmeniz doğru olur diye söylemiştim. Kısaca yazmıştım. Sevindiren taraf şu, beni sevindiren bu Instagram'ı ben gördüm, biraz geç gördüm. Ama Instagram'a katılan en az 15 kişi, 20 kişi bu arkadaşımıza yardım etmek için mesaj göndermişler. O beni çok sevindirdi. Ben göremedim çünkü. Ben görmüyorum her Instagram, her mesajı ama vatandaş benim Instagram'ıma giren dinleyicilerim, izleyicilerim hemen olayı sahiplenmişler. Ben görmesem bile onlar en az 20'ye yakın yanıt almış bu arkadaş. Her biri güzel tavsiyelerde bulunmuşlar. Bu beni çok mutlu kıldı. Demek ki biz görmesek bile, eksik bıraksak bile arkadaşlarımız, bizim izleyicilerimiz hemen müdahale ediyor ve o boşluğu doldurmaya çalışıyorlar. Onlara da benim Instagram'da mesaj atan bütün kardeşlerime de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Beni çok sevindiren bir duruş olmuştu efendim.